Gel pis pis pis. Gel, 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 gel. Evet, Deniz kedileri besliyor. Deniz, ver ona. Ver ona. Gel pis pis pis. Şey dök, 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 o gelir.
Dökeyim mi?
Hı hı. Gel pis pis.
Buraya mı?
Oraya, oraya, yukarıya dök, oraya, yukarıya.
Yukarıya.
Ha, oraya dök, oraya. Oraya dök. Evet. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel, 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 gel. Çağır, çağır, gelsin, çağır.
Dede.
Gelecek, gelecek, gel, gel, gel. Gel, gelir. Gel pis pis pis.
Aa, bu geliyor ha. Vallahi geliyor, Acıkmış.
Gel. Gel, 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 gel.
Acıkmış. Dedi, Dedi, korkma bizden, Korkma.
Gel, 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 gel. Gel.
Dedi.
Aa, bak.
Yiyorlar gerçekten lan.
Bak senin, Bak senin verdiğin
Bitti. Aa, Bitti.
Tamam.
Bitti.
Tamam.
Video da kameraya da düştü.
Besledin mi kedileri?
Aa, gitti. Aa, Gelir, gelir.
Gelir, gelir onlar. Besledin mi kedilerini?
Besledim ha.
Gel pis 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 pis.
Birazcık yediler ha.
Şimdi gelirler onlar.
Gelirler.
Evet Deniz. Buraya bak. Görüşürüz de.
Görüşürüz.